Herkese merhaba. Cihatca Fizik kanalına hoş geldiniz. Videomu beğenip yorum yapmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız lütfen. Evet, bugün durgun elektrik yani elektrostatik konusunu işleyeceğiz hep beraber. Maddeler atomlardan, atomlar ise elektron ki eksi yüklü yani negatif yüklüdür bu. Protonlar pozitif yüklüdür ve nötronlardan, bunlar da yüksüzdürler gibi parçacıklardan oluşurlar. Elektronun yükü negatifti, protonun pozitif. Elektrik yükünü Q ile gösteriyoruz. Q elektrik yükünün sembolüdür. Birimini ise Coulomb C şeklinde yazabiliriz. Nötr yüksüz madde üzerindeki artı ve eksi yük sayısı birbirine eşit olan maddelerdir. Yüksüz diyoruz ya, yüksüz değildir. Üzerinde aslında yük vardır. Fakat bu yüklerin sayıları pozitif ve negatif yüklerin sayıları birbirlerine eşit olmalıdır. Gösterilirken de şu şekilde gösterilir. Yani herhangi bir işaret olmaz. Fakat içerisinde artı ve eksilerin yük miktarının eşit olduğu bilinmelidir. Negatif yüklü madde ise üzerindeki eksi yük sayısı ile artı yük sayısı birbirine eşit olmayan, üzerindeki eksi yük sayısı pozitif yük sayısından fazla olan maddelerdir. Bakın bakalım negatif madde nasılmış? Üzerindeki negatif yük sayısı pozitif yük sayısından daha fazlaymış. Bunu da şöyle gösteririz bakın. Eksi yüklü madde olarak, negatif yüklü madde olarak gösteririz. Pozitif yüklü maddemiz ise üzerindeki artı yük sayısı eksi yük sayısından fazla olan maddelerdir. Bakın pozitif yüklü maddede pozitif yüklerin sayısı her zaman negatif yüklerin sayısından daha fazla olmuştur. Bu da gösterilirken şu şekilde gösterilir. Pozitif yüklü madde artıyla gösterdim. İşaret olarak artı. Bu şu anlama geliyor. Burada artılar fazla, eksiler az. Negatif yüklü maddede ise eksi işaretli yükler daha fazla, artı yüklü işaretten deriz. Evet, aynı cins yüklü maddeler birbirini iterken zıt cins yüklü maddeler ise birbirlerini çekmektedirler. Bakın artı artı yani pozitif yüklü madde pozitif yüklü maddeyi iter. Hem de aynı kuvvetle iterler. Zıt cins yüklü maddeler ise birbirlerini eşit kuvvetlerle çekeceklerdir. F kuvvetiyle çekeceklerdir. Bunu da böyle bu şekilde belirtmiş olalım. Pozitif yüklü madde pozitif yüklü maddeyi ittiği gibi negatif yüklü madde de negatif yüklü maddeyi arkadaşlar itecektir. Hem de aynı kuvvetlerle birbirlerini ittiğini söylemiş olalım.
Elektriklenme yüksüz maddelerin yüklenmesi demektir. Yüksüz maddelerin elektron kazanmasına ya da kaybetmesine yüklenme veya elektriklenme diyoruz. Bazı maddeler ki bunlar sürtünme ile yüklenebilirler. Sürtünme ile yüklenme genelde yalıtkan maddelerin birbirine sürtünmesiyle gerçekleşmektedir. Ebonit yani plastik çubuk yün kumaşa sürtüldüğünde ebonit eksi yüklü, yün kumaş ise artı yani pozitif yükle yüklenecektir. Cam çubuk ipek kumaşa sürtüldüğünde cam pozitif, ipek kumaş ise negatif yükle yüklenir. Yani eboniti aldık. Ebonit çubuğumuzu şöyle nereye? Yün kumaşa sürttük. Burada ebonit eksi yükle yüklenirken yün kumaş ise artı yükle yüklenecektir. Evet, sürtünme ile elektriklenmede sadece sürtünen kısımlar yüklenir. Yine burada ebonitin yükü yünün yüküne eşit olmalıdır. Yani ve bunlar birbirlerine eşit ve zıt işaretli yüklerle yüklenirler. Şimdi cam çubuğa gelelim. Cam çubuk. Elimizde bir cam çubuk var. Bunu da ipek kumaşa sürtelim. Cam çubuğun ve ipek kumaşın sadece sürtünen kısımları yüklenir. Cam çubuğun sürtünen kısmı artıyla yüklenirken ipek çubuğun ise sürtünen kısımları eksiyle yüklenecektir. Cam çubuk artıyla yüklendi diyelim mesela. O zaman ipek kumaşımız ise eksiyle yüklenecek ve bu yük miktarları birbirlerine daima eşit olacaktır. Yalıtkanlar üzerinde yükler çok iyi hareket edemediği için sadece sürtünen kısımlar yüklenmiş olur sürtünmeyle. Burada dikkat ederseniz camdan ipeğe elektron geçişi olmaktayken yün ve ebonitin sürtünmesinde ise yünden ebonite elektron yani yük geçişi olmaktadır. İki dokunma ile elektriklenme. Bu da iletken cisimler arasında gerçekleşiyor. Yüklü iletken cisimler birbirlerine dokundurulduklarında cisimler toplam elektrik yükünü paylaşırlar. Yani dokunmadan önceki toplam yük her zaman dokunduktan sonraki toplam yüke eşittir ki buna yüklerin korunumu diyoruz. Yani doğada ya da evrende yükler etkileşimden önce ve sonra olmak üzere hep korunmaktadır. İşte dokunmadan önceki toplam yükümüz, bakın önceki yükümüz Q bir artı Q iki idi. Şu iki küre için yazıyorum. Q bir artı Q iki. Dokunmadan sonraki yüklerimiz ise Q bir üssü Q iki üssü olsun. Şu iki küre birbirine dokunursa eğer. Sonraki yüklerimiz Q bir üssü artı Q iki üssüydü. Önceki yük sonrakine eşit olacağına göre yükler korunacaktı. Bundan dolayı önceki yük sonrakine eşit olmalıydı. Yani Q bir artı Q iki eşittir Q bir üssü artı Q iki üssü şeklinde yazabiliriz. Peki küreler bu yükü nasıl paylaşırlar? Küreler toplam yükü, elektrik yükünü yarı çaplarıyla orantılı paylaşırlar. Dokunmadan sonraki yükümüz Q bir üssüydü birincinin. İkinci kürenin Q iki üssü olsun. Q bir üssü şöyle bulunur. Toplam yük bölü toplam yarıçap çarpı kimin yükünü buluyorsam onun yarıçapıyla çarparım R bir. Toplam yükümüz Q bir artı Q iki. Toplam yarıçapımız R bir artı R iki çarpı R bir şeklinde yazılabilir. Bu da birincinin yükünü verdi. Peki ikincinin yükü, ikincinin yükü ise Q bir artı Q iki toplam yük bölü toplam yarıçap çarpı kimin yükünü bulacaksam onun yarıçapıyla çarparım. R iki ile çarparsam Q ikinin yani iki nolu kürenin de dokunmadan sonraki yükünü bulabilirim. Evet, dokunma ile elektriklenmede bir de şunu söylemek istiyorum. Artı yüklü bir cismi veya eksi yüklü bir cismi nötr bir cisme dokundurursam her ikisi de artı yüklü olacaktır. Çünkü dokunma sonucunda fazlalık yükler paylaşılacaktır. Bakın negatif yüklü bir cismi yüksü bir cisme dokundurursam fazlalık yükler eksi olduğu için her ikisi de eksi olacaktır. Peki artı yüklü bir cismi eksi yüklü bir cisme dokundurursam artılar eksilerden fazla ise her ikisi de artı. Eksilerin miktarı artılardan fazla ise her ikisi de eksi. Yalnız eksi ve artı birbirlerine eşit ise bakın şuradan eksi ve artı miktarı birbirine eşitse her ikisi de nötr olacaktır. Dokunma ile elektriklenme sonucunda dikkat ederseniz birbirine dokunan cisimlerin yük işaretleri dokunmadan sonra hep aynı olacaktır. Ya artı artı ya eksi eksi ya pozitife pozitif, negatife negatif veya nötre nötr şeklinde olmalıdır. Dokunma ile elektriklenme sonucunda cisimler aynı cins elektrik yüküyle yüklenirler. Evet, eşit yarıçaplı üç kürenin yükleri sırasıyla eksi iki, artı yedi ve artı Q'dur diyor. Buna göre üç küre aynı anda birbirine dokundurulup ayrılırsa her birinin yükü kaç Q olur? Dokunmadan önceki toplam yükümüz ne olmalı? Eksi iki Q. İlk yükleri toplayın. Eksi iki Artı yedi Q artı Q yazalım. Buradan sekizden iki çıkarsa toplam yükümüz dokunmadan önce altı Q'du. E dokunduktan sonra toplam yükümüz ne olmalı? altı Q şeklinde olmalı. Bu altı Q'yu üç küreye yarıçapları eşit oldukları için eşit yarıçaplı diyor ya. Mesela bunun yarıçapı R, bunun R, bunun R olsun. Yarıçaplar eşit olduğundan altı Q'nun üçte biri bura, üçte biri ikinci küreye, üçte biri ise üçüncü küreye gelecektir. Yani altı Q'yu üçe bölecek olursam her bir küreye iki Q kadar yük düşecektir. Bakalım şu küreye iki Q, iki Q, ikinciye iki Q, üçüncü küreye ise iki Q şeklinde yük düşecektir. Her bir kürenin yükünün toplamı bak ne oldu? Yine toplarsam bunların hepsini sonraki yük ne olacak? Her bir kürenin yükü iki Q olduğundan bunları ayrı ayrı toplayalım ve toplam yükümüzün altı Q olduğunu bulalım. Önceki yükümüz altı Q'ydu. Sonraki yükümüz de altı Q şeklinde çıktı. Yani yükler yine korunmuş oldu. O halde işlemi doğru yaptık. Yani her bir kürenin yükü iki Q şeklinde olmalıdır diyoruz. iki R yarıçaplı nötr K küresi yalıtkan sapından tutularak yük ve yarıçapları şekildeki gibi olan iletken kürelerden önce L'ye. Evet, K'yi önce L'ye. Sonra M'ye dokunduruyoruz. Bu dokunmadan sonra M'ye dokunuyor. Yani birinci dokunmamız K'den L'ye. Bu dokunmadan sonra ise M'ye dokunuyor. Buna göre K'nin son yükü kaç Q olur diyor. Hemen bakalım mı? Evet bakalım. İlk birinci dokunmada K L'ye dokunuyor. K'nin yükü ne? Nötr. sıfır. Peki L'nin yükü ne? Eksi altı Q. Toplayalım biz bunları, ne yapacaktır? Önceki yükümüz, dokunmadan önceki yükümüz eksi altı Q olacaktır. Bu eksi altı Q'luk yük yarıçaplar birbirlerine eşit olduğu için her birisine eşit paylaşacaktır. Yani K'ye eksi üç Q düşerken L'ye eksi üç Q yük gelecektir. K eksi üç Q yüküne sahipken M'ye dokunuyor bu şekilde. M'ye dokunurken ikinci dokunmamızda ne olacak bakalım? Evet, K'nin sonraki yükü artı M'nin yükünün toplamı. Önceki yükü veriyor. Dokunmadan önceki yükümüze eşitti bu. O halde hemen bunların toplamını bulalım. Önceki yükümüz ne? Eksi üç Q. K'nin yükü dokunmadan önce M'ye. M'nin de artı on sekiz Q. Buradan artı on beş Q şeklinde çıktı. on beş Q ne yapmalı? on beş Q'yu üç R ve iki R'ye bölmeli. Yani iki R'ye iki X kadar yük gelirse M'ye ise üç R'ye ise üç X kadar yük gelmeli. Yani yükleri yarıçaplarla orantılı bir şekilde paylaşırlar. Sonraki yükümüz ise şöyle olmalı. iki x artı üç x eşittir beş x şeklinde olmalı. Peki önceki yükümüz neydi? on beşti. Onu da on beşe eşitleyelim hemen şuradan. Şuradaki on beşi buraya yazdım. Her bir x'e ne yapacak? üç Q kadar yük düşecektir. iki x'e ne düşüyor? Bakın K'nin yükünü soruyor. K'nin son yükü neydi? Şurada bakın. iki x'ti değil mi arkadaşlar? K'nin son yükü iki x ise iki çarpı üç Q'yu şuraya hemen yaz. iki çarpı üç Q eşittir altı Q şeklinde K'nin son yükü de bulunacaktır. İletken K L M özdeş kürelerinden önce K L'ye. Bakın özdeş demesi üç tane kürem var. K, L ve M küreleri. K'yi önce L'ye. Daha sonra L'yi M'ye dokunduruyorum. Bu olaydan sonra ise L'yi M'ye. bir numaralı işlem K'nin L'ye dokunması, iki numaralı işlem ise L'nin M'ye dokunmasıdır. Son durumda K'nin yükü eksi Q. Bakın bunun eksi Q olmuş son durumda. L'ninki artı Q olduğuna göre M'nin başlangıçtaki yükü ne ola acaba demiş. Arkadaşım L en son M'ye dokunmuştu. L'nin yükü artı Q iken M'nin de artı Q olmalıydı. Yarıçaplar eşit, yani özdeş olduklarından yarıçaplar eşit olduğundan son dokunan L ve M'nin yükleri birbirlerine eşit olmalıdır miktar olarak. Evet, K L'ye dokunduğunda K'nın son yükü eksi Q oldu. Bu durumda L'nin de eksi Q olmalıydı, değil mi? Eksi Q iken M'ye dokunup yükler Q olmuş. Yani şu M'nin yüküne dokunmuş değil mi? Eksi Q M'ye dokunduruyorum ve bunların yükleri Q Q şeklinde oluyor. O zaman dokunmadan önce buydu. Sonrası şu olacaktı. Bakın dokunmadan önce L M'ye dokunmadan önce könce eşit K sonra könce, yani dokunmadan önceki yükümüz eksi Q, L'nin yükü artı M'nin yükü. Dokunduktan sonra yüklerimiz ne oldu? Artı Q'ya artı Q oldu. O zaman artı Q artı Q yazdım. Eksi Q artı Q M eşittir iki Q. Buradan Q M ne çıkacaktır? iki Q, Q'yu bu tarafa attım. üç Q şeklinde çıkacaktır. Bu da bize M'nin yük miktarını verecek, dokunmadan önceki hali buymuş. Etkiyle elektriklenmeye gelelim. Yüklü bir cismi nötr bir iletkene bakın. İletkene yaklaştırdığında iletken üzerinde yükleme olur. Cisim yaklaştığı taraf kendi yükünün zıddı, Diğer yük ise kendi yüküyle aynı cins yüklenir. Etkiyle elektriklenme dokunmadan yaklaştırmalarda oluyor arkadaşlar. Eksi yüklü bir cismi nötr iletken bir cisme yaklaştırırsam. Neden iletken bir cisme yaklaştırıyoruz? Çünkü iletkenler üzerinde yük hareketi daha kolay olmaktadır. İletkenler serbest elektron hareketine daha, daha çok izin verirler. Bakın o zaman eksiler ne yapar? Eksiler artıları en yakında tutarken eksileri en uzağa iterken olur. Ne kadar tutarsa o kadar iter. Yani şuradaki yük miktarı artı Q ise burası eksi Q olmalı. Burası artı iki Q ise burası eksi iki Q olmalı. Neden mi? Çünkü K L cisminin ilk yükü sıfırdı. Sonraki de sıfır olmalı. Sonraki artı Q eksi Q sıfır ya da artı Q eksi iki Q sıfır olmalıdır. K ucu pozitif yükle yüklenirken L ucu negatif yükle yüklenmektedir. Katılarda sadece eksi yükler hareket edebilmektedir. Pozitif yükler hareket edemez. Bakın şu örneğimize bakalım. Yine pozitif yüklü bir cismi nötr K L M cisimlerine yaklaştırıyoruz. Artı ne yapar? Eksileri en yakına çekerken, artıları en uzakta tutarken ne kadar çekerse o kadar da artı uzakta tutar. Bu durumda K'nin yük işareti eksi yüklü, L nötr, M ise pozitif yüklü olacaktır. K mesela eksi Q ise L zaten sıfır, M ise artı Q olmalıdır. Ne kadar yük çekebiliyorsa K'ye M'de de o kadar yük tutabilecektir. Yani negatif yükleri hareket ettirip kendine doğru çekerken M'de ise artı yükler fazlalık olarak kalmaktadır. Kalan fazlalık yükler M'deki fazlalık yükler K'deki çekilen negatif yüklere her zaman eşit olmalıdır. Yani K eşittir M, fakat bunların işaretleri birbirlerine zıt olmalı. Evet, sorumuzu çözelim. Yalıtkan saplı yüksüz K L iletken kürelerin yarıçapı sırasıyla R iki R'dir diyor. K L küreleri birbirine dokunacak pozitif yüklü X cismini de ayrı kalacak evet biçimde şekildeki gibi yerleştiriliyor. Etki ile elektriklenme gerçekleştiğinde yargılarından hangileri doğru olur diyor. Bakalım. Artı ne yapar? Artı eksileri en yakına çekerken çekebildiği kadar da burada tutacaktır değil mi? Bu durumda K'nin elektrik yükü negatif, L'ninki de pozitif bir doğru oldu. K'nin elektrik miktarı L'ninkine eşittir diyor. Evet. Ne kadar çekerse o kadar da burada tutmamış mıydı? Tutmuştu. Yani Q K eşittir Q L, fakat işaretler zıt olmalı. Bu doğru. Yük miktarları eşittir diyor. Doğru. K'nin elektrik miktarı X'inkinden büyüktür. Hayır. Şu durumda X'in yük miktarı K'ninkinden büyük.
K'ninki de L'ninkine eşit olmalı. X'in şu tarafındaki yükler şu ucundaki yüklerle buradaki yükler etkileşim halinde olduğu için bu tarafındaki yükler çeker. Şu tarafındaki yükler ise arkadaşlar diğer tarafa, sol tarafa baktığından bunlar K ile etkileşim içerisinde olmaz. Bu da X'in yükünün K'ninkinden daha büyük olduğunu gösterir. O zaman kendi elektrik miktarı X'inden büyük yalan oldu. Cevabımız bir ve iki şeklinde olmalıdır. Topraklama, yer küreye dokundurulan yüklü cisimler nötrlenirler, yüksüz hale gelirler. Eksi yüklü bir cismi toprağa bağlayalım. Topraklama işareti şu şekilde gösteriliyor. Bunun böyle gösterilmesinin sebebi negatif yüklerin hareket ettiğini göstermek içindir. Negatif yüklü bir cismi toprağa dokundurduğumuzda elektronlar aşağı doğru hareket ederek toprağa karışır ve bu cisim nötrlenir, yüksüz hale gelir. Ama pozitif yüklü bir cismi toprağa bağlarsam bir iletkenle bu pozitif yükler ne yapacak? Her birisi bir elektron çekecek, yani negatif yük çekecek. Her bir pozitif yükün yanına bir negatif yük geldiğinden cisim de bu şekilde nötrlenecektir diyoruz. Yani şu tarafa doğru bir elektron hareketi olacaktır. Bir ucundan topraklanmış R iletkenine eksi yüklü K iletkeni şekildeki gibi yaklaştırılıyor. Buna göre yük dengesi sağlandığında L'nin bir ve iki nolu bölümlerin yükleri için ne söylenebilir diyor. Eksi ne yaptı? Artıları en yakında tutarken eksileri de itebildiği kadar uzağa itmektedir. En uzak yer toprak olduğuna göre o zaman bir ucumuz artı yükle yüklenirken iki ucumuz yüksüz kalacak. Çünkü elektronlar toprağa akacaktır. Eksiler elektronların negatifleri itebildiği kadar uzağa itecek. Bu da toprağın dibi, dünyanın dibi, cehennemin dibi olacaktır yani. Bu durumda L'nin bir ucu artı ile yüklenirken iki ucu ise yüksüz olarak kalacaktır. Faraday kafesi, bir iletkenin üzerindeki fazla yüklerin iletkenin dış yüzeyinde toplandığını keşfeden Faraday, bunun bir uygulama alanı olarak Faraday kafesini yapmıştır. Bu keşfin günlük hayattaki uygulamalarından biri yıldırım düşme tehlikesine karşılık can güvenliğinin sağlanması için arabaların içine girilmesidir. Uçak da Faraday kafesi görüyor yıldırım etkisine karşı. O da bir Faraday kafesi görmektedir. Bakın böyle iletkenlerin dış yüzeylerine yüklerin toplandığını görelim. Yani eksiler şurada hemen dış yüzeye bu şekilde toplanmışlar. İç yüzey ne olmakta? Nötr, yani yüksüz olarak kalmaktadır. Yine şu şekilde ikinci şeklimize bakalım. Yine negatif yükler dışarı toplanmış. İç kısım ise nötr, yani yüksüz olarak adlandırılır. Sıfır olarak göstermiş olalım.
Bakın dikkat ederseniz iletkenlerin sivri kısımlarında yük yoğunluğu daha fazla. Bakın şurada yüklerin yoğunluğu daha fazla. Sivri kısımlarda yük yoğunluğu sivri olmayan kısımlara göre daha fazla, daha yoğun olmaktadır. Neden? Yükler çünkü sivri kısımlarda daha çok toplanmak isterler. Oradan daha çok dışarı gitmek isterler ki zaten yıldırım da böyle gerçekleşiyor. Mesela şurada bir bulut olduğunu düşün. Eksi yüklü bir bulut, negatif yüklü. Şuradan bu artı yüklü koni buluttan şöyle bir elektron çekecek hızlı bir şekilde. Bu elektron çekme olayına biz yıldırım diyoruz. Yıldırım olayı bulut ve yer arasında gerçekleşmekte. Yıldırım her zaman düşmeyebilir, bazen çıkabilir. Bu yer mesela dünya. Dünyamız yani yer pozitif yüklenmiş olsun. Pozitif yükler ne yapacak? Buradaki elektronu çekecek. İşte bu yıldırım oluyor. Bulutların birine sürtünmesi sonucu şu bulut artı yükle yüklendi. Şu ise negatif yükle yüklendi. İki bulut arası bir elektron geçişi oluyor. Buradaki pozitif yükler negatif yükleri şu tarafa doğru çekerken bu yük hareketinden dolayı meydana gelen ışıltıya biz şimşek diyoruz. Yüklü cisim küresel cisme içten dokunursa bu yüklü cisimler ne olur? Tabii ki de şuradaki eksi yükler birbirlerini ite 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 en dışa doğru şöyle giderler. Yani içeride yük kalmaz. Bu Faraday'ın keşfettiği bir etkiydi. Evet, bu etkiyi Faraday keşfetti. O zaman içinde kürecik nötrken yine şunun iç kısmı da nötr olarak kalmaya devam edecektir. Yani yükler içeride bulunmaz. Birbirlerini ite ite dışarı giderler. Peki yüklü cisim küresel cisme dıştan dokunursa bu normal dokunma gibidir. Yani eksi yükleri kendi aralarında yarıçaplarla orantılı bir şekilde paylaşırlar. Şu yüklerin büyük bir kısmını alırken bu büyük kürecik, küçük kürecik ise yüklerin daha az bir kısmını alacaktır. Örneğin mesela diyelim şunun yarıçapı R olsun. Şunun yarıçapı ise üç R olsun. Evet, küçük kürenin yükünün eksi dört Q olduğunu düşünelim. Eksi dört Q yarıçapla orantılı bir şekilde paylaştırırım. Evet, bunun yarıçapı üç R olduğundan eksi üç Q büyük küreye gelirken eksi Q da küçük küreye gelecek. Bu şekilde yükler paylaştırılabilecektir. Evet, yüklü cisim küresel cisme içten yaklaştırılırsa ne olur? Bu eksi yüklü küre artı yükleri çekebildiği kadar en yakına çekecek. Yani artlar hareket değil ama bunları tutabildiği kadar en yakında tutacak. Eksileri de itebildiği kadar uzağa itecektir. Evet, kürenin içindeki ve dışındaki yük miktarı birbirlerine eşit fakat işaretler zıttır. Bu da aynı zamanda küçük küreciğin şu cismin yüküne eşit olmalıdır.
Evet, artı yüklü bu cisim ne yapacak? Eksileri en yakına çekebildiği kadar çekiyor. Artıları ise en uzakta tutmaya çalışıyor. Ne kadar çekerse o kadar iter. Bak buraya eksi Q iken şurası artı Q olacaktır. Toplamda bakın şu büyük kürenin yükü ne sıfır olacak. Artı Q eksi Q'dan yine toplam yük sıfır. Nötr bir küresel cisme yaklaştırmıştım. Bakın bunun nötr olduğunu görüyoruz. Yarıçapları R, iki R yükleri artı dört Q eksi Q olan K L iletkenlerinden K iletkenin A, L'ye içten dokunup ayrılırsa. Bakın bunu içten dokundurursam, şöyle içten dokundurursam burası ne oldu? Artı dört Q oldu. E bu artı dört Q'lü yükler burada durmaz. Bunlar birbirlerini ite ite şu en dışa doğru giderler. Doğru mudur? En dışa doğru gittiler. Fakat dışarıda eksi Q var. Artı dört Q eksi Q ile birleşince toplam ne olacak? Artı üç Q'lük toplam net yük elde edilecektir. İşte A'ya, A şıkkına bakalım. L'ye içten dokundurulursa o zaman toplam yükümüz ne olacak? Son yükleri K içeride olduğu için K'nin yükü hiç kalmadı ya, onun yükü sıfır oldu zaten. sıfır. Ama dışarıda şunun yükü artı üç Q şeklinde olur. Bu da neydi? Tabii ki de L küresi. L küresinin yükü artı üç Q. K'ninki sıfır iken L'ninki ise artı üç Q şeklinde olacaktır. Bu A'nın cevabıydı. Peki şimdi B'ye gelelim. L'ye dıştan dokunursa diyor. Dıştan dokunursa ne olur? Dıştan dokunmada yarı çaplarıyla orantılı bir şekilde paylaşırlar. Toplam yükümüz ne dokunmadan önce? Artı dört Q eksi Q toplam yükümüz artı üç Q'ydu. Bunu yarı çaplarla orantılı paylaştıralım. Yarı çapı R olan küçük bir küremiz var. K olan. Bir de yarı çapı iki R olan büyük bir küremiz var. Bu da yarı çapı iki R olan L küresiydi. O halde buraya x kadar yük gelirken şuna iki x kadar yük gelecek. Sonraki yükümüz ne olacak? Sonraki yükümüz ise x artı iki x üç x önceki yükümüze yani üç Q'ye eşit olmalı. Artı üç Q. Buradan ne çıkacak? üç x eşit artı üç Q. X ne olacak? Artı Q. O halde K'nin yükü artı Q iken L'nin yarıçapı R'nin yarıçapının iki katı olduğundan buraya gelecek yük miktarı da artı iki Q şeklinde olmalı. Yani K'nin yükünü artı Q buldum. L ise yarıçapı K'nınkinin iki katı olduğundan yükü artı iki Q şeklinde olacaktır. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Videomu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Yeni videolarda görüşmek üzere. Mutlu kalın, hoşça kalın, iyi ki varsınız.